Evet, merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi yılı artık geride kalıyor. Türkiye'nin ve dünyanın açıkçası başına gelmeyen kalmadı. Pişmiş tavuğun başına gelenler başımıza geldi. Pandemi, virüs, savaşlar, terör olayları, depremler, seller, yangınlar. Benim otuz dört yaş, otuz dört yıllık hayatımda hatırladığım en çok hareketli bir yıldı arkadaşlar. Yani İnsanoğlu için monoton, evde kapalı kaldık ama devamlı bir şeyler oldu. Bu tabii ki finansal piyasalarda da gerçekleşti. Ee, çok inişli çıkışlı e, piyasalar oldu. İşte pandemiden önceki finansal e, faktörler farklıydı. Pandemi esnasındaki finansal faktörler farklıydı. Pandemi geçti. E, finansal faktörler değişti. Yatırımcılar neyi tutacağını şaşırdılar. Altına mı gidelim, dolara mı gidelim, hangi hisse senedini alalım? Bazı hisse senetlerini aldınız, elinizde kaldı. Bazı hisse senetlerini aldınız, tavan yaptı. Birçok faktörle karşılaştık. Yani çok garip bir iki bin yirmi yılı geçirdik desem sanırım hiç yanlış bir şey söylemem. Herkes tabiri caizse dört gözle iki bin yirminin bitmesini bekliyor. Peki iki bin yirmi bir yılında ne, ne bekliyor bizi? Tabii ki ben burada konuyu basit, bireysel bir yatırımcı olarak değerlendireceğim. Ben gene inişli çıkışlı bir yılın e, geçeceğini, küçük yatırımcıların riskli yatırım araçlarından uzak durması gerektiğini, en azından e, yatırım yapacakları şirketlerin veya yatırım araçlarının kendini ispatlamış ve e, çok daha az risk taşıyan yatırım araçları olmasını tavsiye ediyorum. Kesinlikle arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında da saçma sapan Telegram, Instagram, Twitter, şu bu sinyal peşinde koşup sağ, sağda solda paranızı çarçur etmeyin. Ayrıca algoritmik robot, indikatörlere ve pahalı programlara paranızı harcamayın. Sadece yapmanız gereken ticaret arkadaşlar. Ticaret yapın, para kazanın. Olay bu. Peki iki bin yirmi bir yılında hangi yatırım araçlarına yatırım yaparsak bu bize kar getirir, avantaj getirir veya kendini güvende hissedersin. Arkadaşlar tabii ki güvenilir yatırım araçları var ama yatırımcılar belli bir kar beklentisi içinde yatırım yaparlar. Ben size on tane benim görüşüme göre e, yılda yüzde yüz performans gösterebilecek hisse senetleri ve yatırım araçlarını derledim. Belli analizlerini yaptım, fikirlerini edindim. Benim fikirlerim size mantıklı veya hoşunuza gidiyorsa farklı kaynaklardan araştırarak, hatta diğer uzman akademisyenlerin de görüşlerini dinleyerek belli kararlar alabilirsiniz. Tabii ki her yerde söylendiği gibi benim söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Ee, burada Doğru veya yanlış bilginin yatırım kararları mantık çerçevesinde yapılır. Mantık da belli teknik ve somut verilere göre dayanır. Yani belli teknik veya temel veriler olması gerekiyor. Şimdi ben bu kısmı çok fazla böyle temel veri, bilançolar, işte bunlara değinmeden teknik olarak değerlendireceğim ve nasıl ben yatırım kararları alıyorsam aynı şekilde değerlendirdiğim yatırım araçları olacak. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden analizimize geçelim. Bakalım iki bin yirmi bir yılında yatırımcıya yüzde yüz kazandıracak. Yani iki bin bir yılında bir koyup bir koyduğunuz zaman seneye iki alacağınız yatırım araçları ve hisse senetleri neymiş ona bakalım. Hadi bakalım.
Evet, ilk hissemiz tabii ki Aselsan. Ee, Aselsan arkadaşlar, geçen sene de ben e, Aselsan'ı analiz etmiştim. E, iki bin yirmi yılında e, hangi yatırım araçları kazandırır diye. Bu yılki performansı e, yüzde seksen üçlük bir e, performansı var. Son üç ayda da bir e, açıkçası yatay seyir ve sessiz bir e, hisse olarak devam ediyor. Bunun birçok nedeni var. Yapmış olduğu yatırımlar, nakit akışları, alacaklarının tahsilatı gibi birçok faktör var. Ama tabii biz şimdi teknik açıdan ne diyebiliriz? Arkadaşlar ben e, iki bin yirmi bir yılında e, özellikle bu yılki performanstan kat ve kat e, iyi bir performans bekliyorum Aselsan'da. E, yani şu son e, şu ekrana ekrandan devam edelim isterseniz. yüz altmış üç yüz altmış dokuz güne baktığımız zaman bu yüz altmış dokuz günlük e, bir gösterim. E, ortalama yüzde dokuzluk bir seyir göstermiş. Bu güncel e, benim hani gözümle benim e, analizimden çıkan sonuç. Tabii ki burada farklı e, bir rakam var, son üç ay rakamı. Ben belli dip ve tepe seviyelerini aldım yatay trendde. Ortalama baktığımız zaman fiyatlar en son fiyat artışını e, yirmi bir Temmuz'da gerçekleştirdikten sonra artık yatay bir seyir izlemiş. Şu pivot, yani şu sarkmaları, şu sarkmaları istisna olarak geçiyorum. Çünkü bu istisnalar, bu fiyat e, değişimleri kısa vadedeki yatırımcılar için avantaj veya, veya dezavantaj için dezavantajları. Biz şimdi e, yıllık bir analiz yaptığımız için bizi çok da fazla ırgalamıyor. Burada üç aylık bir fiyat performansının yataylığını görüyoruz ve BIST'in de e, son günlerde özellikle son e, üç ayda bu kadar artmışken Aselsan'ın sessiz kalmasını ben tabiri caizse patlamaya hazır bir volkan olarak e, görüyorum. Özellikle yirmi bir, iki bin yirmi bir yılındaki e, Atılımları, Ar-Ge çalışmaları, sözleşmelerine baktığımız zaman da açıkçası e, benim için cazip bir hisse senedi. Burada yatırımcıların e, dikkat etmesi gereken en kritik e, fiyat seviyesi arkadaşlar ilk olarak on sekiz altmış dört. E, bu fiyat seviyesi gerçekten haftalık bile beklenebilir. Eğer yıllık bir pozisyon alıyorsak haftalık bir kapanış bu fiyat üzerinde beklenmeli. E, ve hatta şöyle söyleyeyim, e, riski daha aza indirmek istiyorsanız iki parçalı alımlar yaparak e, bu hissede de güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii ki bu arkadaşlar hani e, ben buradan alın şuradan alın gibi bir öneride bulunmuyorum. Ben fikir e, söylüyorum. Ben olsaydım böyle yapardım. on dokuz, on dokuz burada on dokuz sıfır üç fiyat seviyesi aştıktan sonra zaten önünde bir hareket yok. E, günlük grafikte hareketli ortalamalarıma bir göz gezdireyim. elli ile yüz olması lazımdı ama evet elli ve burada yüz. elli yüzlük basit hareketli ortalamalarda bakın hala yüzlük, yüzlük basit hareketli ortalamaların aşağısında fiyat seyiriyor. elli, elli günlük e, basit hareketli ortalamaların fiyat içerisinde olması normal. Ne demiştik? Çünkü yüz altmış dokuz günlük ortalama üç aydan fazlalık bir hareketin yatay olduğunu seyirmiştik. Ve arkadaşlar şimdi şöyle ben haftalığımı indiriyorum aşağıya. Haftalıkta baktığımız zaman e, grafiklere e, burada trend temelli Fibo uzatması da çizdiğim zaman benim için sıfır yetmiş sekizlik kritik bir seviyede olduğunu net şekilde görebiliyorum. Bu direnç, bu bölge aşıldıktan sonra ilk test edeceği bölge yirmi doksan ve arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi dokuz on iki fiyat seviyesi olacak. bir nokta altı yüz on sekiz önemli bir e, fiyat seviyesidir. Az çok teknik analize hakim olanlar bu oranı bilirler. E, buradaki şimdi rakama baktığımız zaman ortalama Aralık ayından on altı Aralık'tan bugüne kadar e, üç yüz altmış dört günlük fiyat değişimi yüzde yetmiş altı. Yani bugün alsaydın bir, e, yüz lira alsaydın yüz yetmiş altı lira olarak bugün satabilirdin. Şimdi bu hareketin, bu trendin ilerlemesi nereye kadar olur? bir nokta altı yüz on sekize kadar gözlemlenebilir. Yani hedef bir hedef belirlemek gerekiyor. Nereye belirliyorsunuz? Bir teknik bir enstrüman gerek. Benim için teknik enstrüman, ben bunu tercih ettim. Bazı yatırımcılar temel enstrümanları tercih ederler. Mesela e, dolar hedeflerine de bakabilirler. Dolar hedefleri, dolar fiyatına da göre de analiz edebilirler. Ben iki bin yirmi bir yılının ASELSAN için keyifli ve kazançlı geçeceğini düşünüyorum. Bir sonraki analizimize geçelim.
Arkadaşlar ikinci yatırım aracımız İhlas Gayrimenkul Proje Geliştirme vesaire vesaire. Şimdi bu hisse benim sonradan portföyüme BIST elliye girmesi, yanlış hatırlamıyorsam, şimdi BIST yüzde BIST elliyi karıştırdım, hatırlamıyorum. Siz ona bakarsınız. Ee, ve devamlı e, bu Kanal İstanbul'da adı geçmesi arkadaşlar bu hisseyi önümüzdeki yıl veya daha sonra e, çok cazip hale getirebilir. Tabii ki burada en azından biz teknik olarak değerlendirelim. Ee, İhlas Gayrimenkul'de arkadaşlar bir otuz yedi fiyat seviyesi çok önemli. Ee, bunun e, yukarısında bir fiyat hareketi görmediğiniz sürece e, en azından günlük veya seans, hatta iki günlük seans kapanışları e, bu yatırım aracı için erken diyebiliriz. Peki e, bu yatırım aracı bu yıl ne kadarlık bir performans göstermiş? E, bu yıl ortalama yüzde otuz üçlük bir atak gerçekleştirmiş. Son üç ay, hatta ilk e, senenin ilk altı ayında bir e, zarar söz konusu. altı aylık periyotta da çok böyle iç açıcı yok. Eksi, eksi yüzde sekizlik bir performans. üç ayda yüzde bir nokta otuz, bir nokta otuz bir. Son ay sıfır yetmiş dokuz ve son haftada bir elli altılık bir fiyat hareketi var. Teknik açıdan baktığımız zaman arkadaşlar hani ne konuşabiliriz? Yaklaşık yetmiş günlük bir yetmiş günde bir yüzde seksen dörtlük bir fiyat sıçraması var. Bu şu demek, eğer buradan güçlü alımlar gelirse arkadaşlar çok daha hızlı bu videonun teması olan hedefe ulaşabiliriz. Çünkü birden bir talep gelebilir. Bu şeyin, projenin başlanması ve e, ihalelerin tam olarak tamamlanıp hani ilk kazmanın vurulması bu gayrimenkul şirketlerini, inşaat şirketlerini patlatır tabiri caizse. Burada hani e, hedef belirlememiz gerekiyorsa arkadaşlar, burada ilk hedefimiz bizim e, bir yetmiş bir olmalı. Çünkü burayı denemiş. Peki bir yetmiş birde burada ilk hedefimize ne kadarlık bir kazanç oluyor? Buradan çıktığımız zaman gene yüzde yirmi ikilik bir, yüzde yirmi üçlük bir kazanç oluyor. Tabii ki yıllık bazda düşündüğümüz zaman bu hisse senedi de ben ortalama yüzde yüz vereceğini düşünmüyorum, vereceğini düşünüyorum. Bir bakın, analizini yapın, bilançolarına bakın, insanlar ne söylüyor, şirket hakkında araştırın. Belki sizin için de olumlu kararlar olabilir. Arkadaşlar analizlerimize Karsan Otomotiv Sanayi olarak devam ediyoruz. Gene bu hissede iki bin yirmi bir yılında gerçekten güzel hareketleri yapacağını düşündüğüm bir hisse senedi.
Burada takip edilmesi gereken e, fiyat seviyesi arkadaşlar. Ops, şöyle belirtelim. E, ortalama üç yirmi yedi. Geçen sene yüzde doksan ikilik bir fiyat performansı gerçekleşti. Bu pandemiye göre gerçekten iyi bir rakam. Eğer pandemi olmasaydı sanırım bu ikiye katlardı diye düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz e, ilk altı ayındaki kazançla e, son aylardaki kazanç miktarı, performans miktarı çok böyle iç açıcı değil. Yarı yıla, yarı yıla kadar yüzde doksan sekizlik bir performans göstermiş ve e, toplam yıla baktığı zaman da yüzde doksan ikilik bir e, performans. E, teknik göstergeler burada bize al yönünde bir hareket gösteriyor. Özellikle hareketli ortalamalar, fiyatın ortalama hareketleri e, yukarı yönlü. Bütün indikatörler, ortalama indikatörleri burada baktığınız zaman üstel hareketli ortalamalar, basit hareketli ortalama beş, on, on, yirmi, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz şeklinde hepsi al sinyali veriyor. Burada özet al da güçlü al değil al. Çünkü e, bir süredir yatay trendde. Şimdi ona da bakacağız. Osilatörlerde, hacim indikatörleri de e, gene al yönünde. Gene güçlü al değil al ama hareketli ortalamalar güçlü alda. Bu şu demek arkadaşlar. E, hacim olarak bir yatay seyir var ama ortalama hareket yukarı yönlü bir e, seyir izliyor. Şurada baktığımız zaman bakın bir yükseliş hareketi ve düzeltme hareketi geliyor. Yükseliş hareketi geliyor. Bakın gördünüz mü? Bu da gene yıl içerisinde özellikle üç yirmi beş fiyat seviyesini gördükten sonra fiyat hareketinin arkadaşlar şuradan bir fiyat kanallı Fibonacci düzeltmesi çizdiğim zaman bana burada ilk hedefin sıfır yetmiş sekiz, burada düzeltme hareketleriyle bire kadar çıkabileceğini düşünüyoruz. Ee, ya en azından şu boy kadar bile alsanız, bakın yani şu boy kadar bile verse, daha doğrusu alsanız demeyeyim de şimdi yanlış olmasın. Ee, şu boy kadar alsanız yüzde elli ikilik bir kazanç demek arkadaşlar bu. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bu boy kadar, burası X ise e, burası Y diyorsanız yüzde kırk, e, yüzde elli dört burası kısaldı herhalde. Bir dakika şöyle tekrar sileyim. Şöyle kopyala, yapıştır, ikiye böldük. Şimdi çek şuradan. Burayı atladıktan sonra ha, fiyat seviyesinden gösteriyor, pardon. Ee, şöyle yüzde kırklık bir atak e, gözlemleniyor. Zaten şu şekilde de baktığımız zaman günlük grafikte güçlü bir e, trend hareketi olarak düşünebiliriz. Karsan'ı da analiz ederek bakmanızı da tavsiye ediyorum. Oyak Çimento arkadaşlar gene uzun süredir yatay trendde ve Ve düşüş trendini, düşeni, düşen trendi bozan bir fiyat hareketi gözlemlendi son e, günlerde, geçen hafta. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum ama tarih şu anda yirmi yedi on iki. E, son, son kapanış haftasında, e, haftayı da söyleyeyim de yirmi bir yirmi yedi haftası, yirmi, ayın yirmi bir ile yirmi yedi arasındaki fiyat hareketleri son üç günde, son bir, iki, üç, dört günde hatta e, düşen trendi bir kırış, e, bir kırım hareketi var. Yukarı yönlü bir baskı var. Güçlü bir trend seviyesini başlatacağını düşünüyorum ve sekiz otuz dörtü kırdı. E, ve şuraya da baktığınız zaman burada da yukarı yönlü fiyat hareketleri bu trendi e, takip edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu trendini de düzeltelim. Yani e, teknik açıdan keyifli. E, geçen yıl yüzde elli altılık bir fiyat hareketi gözlemlenmiş. Yarı, yarı, yarı yıla kadar kırk altı, son altı ay otuz, son üç ay on iki, bir ay yedi ve son haftada yüzde altılık. Gene bu da pandemiden etkilenen şirketlerden biri. Ve diğer hissemiz arkadaşlar Pegasus. Ee, açıkçası Borsa İstanbul'da trade yapmaya başladığımdan beri en çok beni şaşırtan e, hisse senedi oldu. Çünkü hani Borsa İstanbul'da tecrübem çok uzun olmadığını biliyorsunuz. Ee, pandemiden sonra şirketin arkadaşlar yönetimi çok profesyonel şekilde çalışıyor ve gerçekten belli bir strateji temelli çalışıyor. Burada en son yirmi iki yirmi yedi Ekim'den sonra e, fiyat değişimini şöyle alalım. Şuradan alıyorum şu fiyat değişiminden. Yaklaşık bir yüzde altmış üçlük, bugüne geldiğimiz zaman yüzde ellilik bir fiyat hareketi gerçekleşti. Bu fiyat hareketinde tabii ki kaç günde gerçekleştiğinde bakalım şöyle. Ee, yaklaşık otuz yedi, otuz yedi günde yüzde elli üçlük bir hareket verdi. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Alım pozisyonu için birazcık sabırlı olmakta fayda var. Bir düzeltme hareketinin geleceğini öngörüyorum. Yani bir hareket bekliyorum açıkçası. Bu endeksin düzeltme hareketiyle de gelebilir. Çünkü endeks de bayağı şişmiş durumda. Ee, eğer hava yollarında bir yatırım istiyorsanız ve iki bin yirmi bir yılını performansını güçlü, e, yani uçuşlar olacağını, e, yapmış oldukları uçak alımları e, geri hızlı döneceğini öngörürsek gerçekten Pegasus iki bin yirmi bir yılının e, hisselerinden olabilir. E, performansına bakalım. E, ilk yıllık yüzde on beşlik bir kayıp var. E, pandeminin en çok etkilediği sektörlerden biri ulaşım sektörü. Özellikle havayolu şirketleri. E, ama bakın Şimdi Türk Hava Yolları ile karşılaştıracağım. Yarı yılda yüzde on altı, altı ayda yüzde otuz üç ve son üç aylık performansı yüzde elli yedi, son ay performansı yüzde on iki nokta seksen yedi ve son hafta, geçen hafta performansı yüzde bir nokta yetmiş sekiz negatif kapattı. Pandeminin bu kadar geçmemesi ve uçaklarının bu kadar e, uçmamasını göz önünde bulundurarak gerçekten mükemmel bir hareket yapmış üç ay içerisinde. E, burada dolar hedefini de bakabilirsiniz. Hani Türk Pegasus dolar hedeflerini de incelerseniz zaten dolar hedefi de e, bu olayı destekliyor. Burada giriş seviyesi olarak şu anda net bir şey söylemek çok zor ama şu anda kanala abone olursanız Pegasus hakkında yaptığım analizlerden birebir haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki hissemde ne diyoruz? Sasa. Yani e, Sasa Polyester Sanayi e, pandeminin girmesiyle yüzde elli altılık bir performans gösterdi. Son üç ayı performansı diğer aylara göre düşük. Ee, şöyle haftalık baktığımız zaman yani hiçbir düşüş hareketi yok. Fiyat hareketinin süresine bakacağım. Yaklaşık e, bin beş yüz altmış sekiz gündür veya vadelik, şöyle alayım. Şöyle şuradan alalım. Ee, bin üç yüz otuz altı günlük bir e, yükseliş trendi var. Yatay trend şurada göstereyim. Yatay trend ve yükseliş trendi olarak gözlemleniyor. Ee, yükseliş trendi ortalama iki yüz günde yüzde elli üç vermiş arkadaşlar. Bu en son sıçramada. Şimdi burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Sasa Polyester'de doğru seviyede yakaladığın zaman, yani biraz uygun fiyata aldığın zaman zarar elde etme olasılığın yok. Parayı ikiye katlama olasılığın çok yüksek. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Burada da gene endeksi takip edin. Ufak bir düzeltme yaparak böyle güzel olacaktır. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Sasa, şişe bunlar e, dolarla da çok ilgili. Dolarla beraber incelerseniz çok faydalı olur diye düşünüyorum. Daha hissemiz var. Ee, devam edelim. Arkadaşlar gübre fabrikaları e, hani tabiri caizse boktan para kazanmak <laughs> dediğimiz olayın e, günümüzdeki e, hali. Yıllık performansa bakalım.
Evet, söylemeye gerek yok. Her şey ortada. Ortalama yüzde altı yüz yirmi dörtlük bir fiyat hareketi gerçekleştirmiş. Ee, ve son güne baktığım zaman da son haftada gene gaplı açılışlar burada mevcut. Ee, bu hissede gene önümüzdeki Ocak-Şubat aylarında endeksin biraz rahatlamasıyla, boşalmasıyla e, bu hissede yatırım için düşünülebilir. Gerçekten e, güzel kazançlar getireceğini düşünüyorum. E, hani çok da anlatmaya gerek yok. Burada da gene önemli olan doğru seviyede girmek ve doğru seviyede çıkmak. Arkadaşlar ben aldım, ertesi gün katlayacağım gibi, ertesi gün kar edeceğim gibi bir e, amaçla e, hisse taraması yapıyorsanız yapmayın. Gerek yok. Paranız cebinizde kalsın. Bu yatırım aracını alacaksın. Seneye bakacaksın. Veya altı ay sonra bakacaksın. Veya kar seni tatmin ettiği zaman çıkacaksın. Ama yüzde bir, yüzde iki, yüzde beş seni kar tatmin etmemesi gerekiyor. Şu tabloya baktığın zaman geçen senenin de bundan çok daha kötü olmayacağını öngörebilirsin. Bundan yarı yarıya daha kötü bir performans gösterse yüzde üç yüz. Dörtte bir performans gösterse, altıda bir performans gösterse gene yüzde yüzlük bir kazanç sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Kardemir, Karabük, Demir Çelik Sanayi ve Ticaret. Ee, söylemeye gerek yok. Her şey ortada. Bunun <laughs> ee, şöyle açıklayayım. Yaklaşık iki bin on sekizden beri bir yatay trend var arkadaşlar. seksen dört günlük mevcut. Ee, son son çıkış hareketi arkadaşlar, trend hareketi on, o, iki bin yirminin on Mart'ından yirmi altı Aralık iki bin yirmiye kadar e, hareket etti. Ve son burada dikkat edilmesi gereken direnç seviyesi de burada şu oldu. üç nokta yetmiş iki. Bunun sebebi de e, demir çelik gibi ithalatın azaltmasıyla yerli üretime önem verilmesinin e, Kardemir gibi bir şirketin şahlanmasına neden oldu. Bu hareketin gene iki bin yirmi bir yılında da hareket edeceğini düşünüyorum. Ee, en azından doğru bir e, seviyede giriş yapmak bu hisseye sizi kazanan bir yatırımcı olmanız için, arkanıza yaslanmanız için yeterli bir şirket. Yani e, bu saydığımız hisselere bakıp bakıp e, hani böyle her gün bakacağınız hisseler değil, alacaksınız, kenara koyacaksınız. Altın alıyormuş gibi. Altında yüzde kırk kazanıyorsanız yıllık, bunlardan yüzde yüz, yüzde yüz elli kazanacaksınız. Öyle, yani böyle düşünebilirseniz daha sağlıklı olur. Arkadaşlar enerji şirketleri de eksik olmasın dedim. Mart ayından beri iki bin hızlı bir hareketle yukarı doğru çıktı.
Büyük dalgayı tamamladı aslında. Burada büyük dalgadan kastım şu büyük hızlı hareketi yaptı. Birinci itki dalgasını yaptı. Düzeltmesini yaptı. İkinciyi yaptı. İkincinin düzeltmesini yaptı. Şimdi bir üçüncü hareket, yani bu düzeltme hala devam ediyor. Çünkü dip seviyesi burada mevcut. Şöyle geldiğimiz zaman. Burada şimdi enerji sektörüne yatırım yapacak şirketler Ak Enerji tercih etmek istiyorsa, bakmak istiyorsa iki otuz dört fiyat seviyesi çok önemli arkadaşlar. Buradan sonraki fiyat hareketleri trend temelli Fibo uzatmasına da baktığımız zaman şu hareketin trend temeli arkadaşlar bakın aynı seviye curup diye oturdu. Gördünüz mü? sıfır yirmi üç sıfır iki yüz otuz altı. Burada atladıktan sonra belli düzeltmelerle yukarı doğru hareket edeceğini öngörebiliriz. Yıllık performansı yüzde yüz, enerji e, şirketlerinin son altı ayda olduğu gibi performansları burada da kötü arkadaşlar. Ama bu kötü gidişat mutlaka e, düzelmesi gerekiyor ki şu eksi göstermesin de şöyle moraliniz bozulmasın şöyle. Yaklaşık altmış dokuz günlük e, fiyat hareketleri yüzde on dörtlük bir değişim var. Yani altmış dokuz gün önce alsaydın şu anda, pardon ben yanlış yorumladım, özür diliyorum. yetmiş günlük fiyat performansı yüzde dokuz. Şimdi bu kadar fiyat sıkışmasının artık fiyatlar burada artık fiyat defter değeri, piyasa değeri dengelendi. Burada artık yatırımcılar e, giriş yaparsa sıçramalar hızlı, hızlı olacaktır. E, çünkü insanlar bu kadar bekledi buradan. Buradan güzel bir kazanç almak isteyeceklerdir. E, özellikle ilk altı ay e, güzel kazanç getireceğini düşünüyorum. Burada da dikkat edilmesi gereken seviye iki otuz dört. Evet, eksik kalmayalım, Bitcoin söyleyelim. Şimdi gidip de Bitcoin almayın. Hani bu videoyu izleyip öyle bir şey yapmayın. Hatta hiçbir şeyini almayın. Benim yaptığım hiçbir analizi almayın arkadaşlar. Almayın. Ee, son haftada gene performansa bakalım. Ee, yıllık yüzde üç yüz, yarı yıl yüzde seksen iki. Yani yıllık performansa baktığımız zaman anlayacağımız şu arkadaşlar. altı aylık periyotta yüzde otuz beşlik bir fiyat hareketi. üç aylıkta yüzde yüz, dört haftalıkta kırk bir, haftalıkta on dört. Ee, beklemiş beklemiş pandemide bildiğin yatırımcılara oluk oluk para akıtmış. En son bakın teknikle temel ne güzel çalışıyor arkadaşlar. Bakın şu düşen kanalı kırdığı zaman ve hani formasyon formasyon diyorsunuz, hadi şu formasyonu kırdığı zaman diyelim. Fiyat ne kadar değişmiş, ne kadar sürede değişmiş. Burada girdiğimizi düşündük. Şu anda kazancımız yüzde altmış yedi. Kaç günde? üç ayda arkadaşlar. üç ayda. Yani bugün aldın, üç ay sonra paran yüz bin lira ne oldu arkadaşım? iki yüz altmış yedi bin lira oldu. Öyle düşün.
Tamam mı?
Güzel bir analiz oldu. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizin için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumları, özellikle bu videonun altındaki bütün yorumları tek tek okuyarak tek tek ben cevap vereceğim. Hatta bu yorumlarda gelen güzel fikirler olduğu zaman da değerlendireceğim. Çok da lafı uzatmayalım. iki bin yirmi bir yılınız sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevinçli ve pandemisiz geçsin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun.